Şükranlarımı sunuyorum. Bugün Sayın Cumhurbaşkanı ile oldukça verimli ikili ve heyetler arası görüşmeler gerçekleştirdik. Aldığımız kararlar, imzaladığımız anlaşmalar Türkiye ile Tanzanya arasındaki dostluğun daha da ileriye taşınması bakımından son derece önemlidir. Tanzanya ile siyasi ilişkilerimiz 2009 yılında Darüsselam Büyükelçiliğimizi tekrar açmamızla birlikte istikrarlı bir şekilde gelişmeye başlamıştır. Tanzanya'nın Ankara'da Büyükelçiliğini pek yakında açacak olması inşallah bu ilişkileri daha da güçlendirecektir. Bu olumlu siyasi ortamın ülkelerimiz arasındaki ticari ve ekonomik ilişkilere layıkıyla yansıtılmasının zamanı çoktan gelmiştir. Sayın Magufuli'nin liderliğinde geçen yıl göreve başlayan 5. hükümetin attığı cesur adımlar, ülkenin kalkınması ve sanayileşmesi yönündeki kararlılığı gerçekten takdire şayandır. Bu politikalar Tanzanya'da var olan istikrar ortamına çok ciddi katkılarda bulunuyor. Ekonominin gelişmesi, sağlıklı bir kalkınma ve sanayileşme zemininin tesisi için istikrar ve güven şarttır. İstikrar ve güvenin olmadığı bir ülkede kalkınmadan bahsedemezsiniz. Doğu Afrika Birliği'nin merkezi olan Tanzanya'da bu iki unsurun da var olması iş çevreleri bakımından hayati önem taşımaktadır. Ülkelerimiz arasındaki ticaret hacmi son yıllarda artmış olmasına rağmen mevcut tablo karşılıklı potansiyelimizi yansıtmaktan uzaktır. Az önce Sayın Başkan ifade ettiler. Tanzanya doğal kaynakları itibariyle maden ve doğal gaz rezervleriyle öne çıkan bir ülkedir. Altınıyla, elmasıyla, tüm bu madenleriyle öne çıkan bir ülkedir. Bu bakımdan büyük bir potansiyele sahiptir. Türkiye ise ekonomik alanda yaptığı atılımlarla, gerçekleştirdiği reformlarla dünyanın en büyük ekonomileri arasında yer almaktadır. İki ekonominin birbirini tamamlayıcı nitelikte olduğunu görüyoruz.
Artık G20 ülkeleri arasında yer alan Türkiye'nin inanıyorum ki Tanzanya'da yapabileceği kazan kazan esasına dayalı çok şeyler vardır. Her şeyden önce birbirimizi insani güçler noktasında tamamlayacak potansiyele sahibiz. Bugün gerçekleştirmekte olduğumuz şu iş forumunun bu doğrultuda yeni fırsatlara, yepyeni açılımlara vesile olacağına inanıyorum. Ziyaretimden çok kısa bir süre önce 11-12 Ocak 2017 tarihlerinde yapılan ikinci Karma Ekonomik Komisyon toplantısı hedeflerimiz bakımından çok çok önemlidir. Bu toplantıda alınan kararların olumlu etkilerini önümüzdeki dönemde göreceğimize inanıyorum. Değerli iş adamları, ülkelerimiz ve halklarımız arasında güçlenen dostluk ve işbirliği ilişkilerinin ekonomik alanda da hak ettiği düzeye ulaşmasını istiyoruz. Bunun için biz üzerimize düşeni yapmaya hazırız. Farklı alanlardaki bilgi, tecrübe ve donanımımızı Tanzanya ile paylaşabiliriz. G20 üyesi olan Türkiye, Avrupa'nın 6. büyük ekonomisidir. OECD ülkeleri arasında en hızlı büyüyen ikinci ülke konumundadır. Sahra altı Afrika ülkeleriyle ticaret hacmimiz 2000 yılından bugüne 10 mislinden fazla artarak 740 milyon dolardan 6 milyar dolara ulaştı. Kıtadaki toplam yatırımlarımız da aynı şekilde 6 milyar doları buldu. Türkler Afrika'da en çok yerel istihdam sağlayan yatırımcılar olarak biliniyor. Kıtadaki tüm ülkelerin sorunları arasında ilk sırada yer alan işsizlikle mücadelenin en etkili yöntemlerinden biri yatırımların artırılmasıdır. İşte bugün Tanzanya ve Türk iş adamlarının bir araya gelmesi, yatırımların artması, bunun yanında istihdamın artmasıdır. Tanzanyalı iş adamlarını Türk muhatapları ile birlikte çalışmaya davet ediyorum. Gerek Türkiye'de, gerek Tanzanya'da ortak yatırımlar, hatta hatta üçüncü ülkelerde ortak yatırımlar yapmaya sizleri özellikle davet ediyorum.
Türk iş adamlarına da Tanzanya'daki yatırım imkanlarını en iyi şekilde değerlendirmeleri çağrısında bulunuyorum. Tanzanya makamlarının Türk yatırımcılar için gereken kolaylıkları sağlayacağına, karar ve uygulama mekanizmalarını süratle işleteceklerine inanıyorum. Hükümetin öncelik verdiği enerji, altyapı, savunma sanayi, demiryolları, sağlık, tarım, turizm gibi pek çok alanda işbirliği imkanımız mevcuttur. Türk şirketlerinin tüm bu alanlardaki başarıları dünyanın her yerinde biliniyor. Birçok büyük şirketimiz Afrika'nın diğer ülkelerinde başarılı projelere imza atıyor. Tanzanya'da da bu alanlarda önemli işler yapacaklarına inanıyorum. Türk Hava Yolları'nın Darüsselam ve Kilimanjaro seferlerine geçtiğimiz ay Zanzibar'ı da eklemesi özellikle turizme çok ciddi katkılar sağlayacaktır. Ve bunun yanında tabii ki iş adamlarımızın çok daha rahatlıkla Tanzanya'ya gidiş gelişlerini kolay kılacaktır. Tanzanya, Afrika'nın çatısı Kilimanjaro'ya tarihi ve tabii güzellikleriyle bölgenin incisi Zanzibar'a, Victoria ve Tanganyika gölleri gibi muhteşem hazinelere sahip bir ülke. Bu zenginliklerin Türk vatandaşlarıyla birlikte dünya tarafından daha fazla tanınması, bölgeye daha kolay ulaşılabilmesi gerekiyor. Türk Hava Yolları dünyanın şu anda ilk 7 hava yolları arasında yer alıyor. Ve böyle güçlü bir hava yolu filosuna sahip olan, hatta ülkemizden buraya eksel yaparak değil, non-stop gelme imkanına sahip bir filo olması sebebiyle de gidiş gelişler çok daha rahat olacaktır. Bizim ülkemizde Asya ve Avrupa kıtasını birleştiren İstanbul Boğazı başta olmak üzere her köşesine yayılmış olan binlerce yıllık tarihi eserleriyle adeta bir açık hava müzesidir. Türk Hava Yolları'nın seferlerinin ülkemizin güzelliklerinin de buralarda bilinmesine yardımcı olacağına inanıyorum.
Değerli dostlar, Türkiye çok taraflı platformlarda Afrika'nın sesi olmaya ve küresel yapılarda daha fazla temsil edilmesini sağlamak için çaba göstermeye devam edecektir. Dünyanın beşten büyük olduğu gerçeğini dile getirmeyi sürdüreceğiz. Dünyayı beş ülkenin iki dudağı arasına terk edemeyiz. Dolayısıyla dünyada daimi üyelerin içerisinde Türkiye'de olacak, Tanzanya
Bir Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi teklif ediyorum. Ve bunu dünyanın her yerinde dile getiriyorum. Çünkü Birleşmiş Milletler şu anda adil değil. Adil olmadığı için de bakın Orta Doğu'da krizler bitmiyor. Ve Orta Doğu
Afrika'da da aynı şekilde bu sıkıntılar devam ediyor. Yıllarca şu Afrika Allah aşkına sömürülmedi mi ya? Bu Afrika'nın altını, elması, bakırları bunlar buralardan sömürülüp alıp götürülmedi mi? Köle ticareti buralardan yapılmadı mı? Öyleyse acaba bütün bu olaylar karşısında dünya, Batı sessiz kalmadı mı? Kalkıp da buralara el attılar mı? Ne oluyor dediler mi? Hayır, hiçbir zaman demediler. İşte biz artık diyoruz ki gelin tüm dünya birleşelim ve dünya beşten büyüktür diyerek bütün Birleşmiş Milletler'in 193 üyesi arasında herkes Birleşmiş Milletler daimi üyeleri arasında dönerli bir şekilde yerini alsın ve orada hepsi de temsil yetkisine sahip olsun. Geçici üyeler, daimi üyeler, bu ayrım kalksın. Hepsi daimi üye olarak dönüşümlü bir şekilde. 20 üye mi olacak? 20 üye. 2 yıl 20 üye görev yapsın. Ondan sonra onu değişsin, diğer onuyla devam. Ondan sonra bir diğer onu değişsin, diğerleriyle devam. Bunu yapmaya mecburuz. Bunu yaptığımız anda göreceksiniz dünyanın kaderi çok daha farklı bir şekilde değişecektir. Afrika'nın, Afrikalı kardeşlerimizin sorunlarına buralara has çözümler bulunması için gayretlerimiz sürecektir. Sadece Afrika'nın sesi olmakla kalmıyoruz. Afrika ülkelerinin sorunlarına en iyi çözümün dışarıdan değil, yine bu topraklardan çıkacağına inanıyoruz. Uluslararası toplumunda bölgesel kuruluşları bu yönde desteklemesi gerekiyor. Türkiye diplomatik desteğin yanında Afrika'ya yapılan teknik ve insani yardımlarda da en ön sıralarda yer alıyor. Zira biz paylaşmanın bereketine inanan insanlarız. Değerli kardeşlerim, şunu çok açık net söylüyorum. Şu anda dünyada en az gelişmiş ülkelere destekte birinci sırada Amerika, ikinci sırada İngiltere, üçüncü sırada Türkiye var. Fakat milli gelire oranla hesapladığımızda birinci sırada Türkiye, ikinci sırada Amerika var. Ülkemizin insani kalkınma yardımlarını yürüten TİKA, Darüsselam ofisini geçtiğimiz yıl faaliyete geçirmiştir. Bundan sonra TİKA aracılığıyla Tanzanya'nın ihtiyaçları doğrultusunda yeni projeleri daha aktif olarak hayata geçireceğiz. Şunu burada bir kez daha altını çizerek ifade etmek istiyorum. Bizim ecdadımızın Afrika'daki 1000 yıllık tarihinde asla sömürgecilik lekesi yoktur. Tarihte Üç kıtaya yayılan devletler kuran atalarımız ne burada ne diğer bölgelerde emperyalist amaçlarla kesinlikle hareket etmemiştir. Türk milletinin Afrika'ya olan ilgisi çıkara değil, gönül bağlarına dayanıyor. Geçmişte olduğu gibi bugün de bizler imar etmenin, ihya etmenin ve paylaşmanın peşindeyiz. Bakınız bugün Afrika'nın 54 ülkesinden 4500 öğrenci ülkemizin farklı üniversitelerinde eğitim öğretim görüyor. Bu öğrencilerimizin tüm masrafları Türkiye bursları ile ülkemiz tarafından karşılanıyor. Ayrıca doğrudan Yükseköğretim Kurumumuzun, Diyanet Vakfımızın verdiği burslar var. Aynı şekilde AFAD ve TİKA gibi resmi kurumlarımız, Kızılay başta olmak üzere çok sayıda sivil toplum kuruluşumuz kıtanın farklı bölgelerinde kalkınma yardımı ve insani yardım faaliyetlerini de sürdürüyor. Her zaman söylediğimiz gibi Afrika ile ilişkilerimize win-win, kazan kazan felsefesiyle yaklaşıyoruz. Afrika'nın gelişmesini ve kalkınmasını arzu ediyor. Bunun için de imkanlarımızı seferber ediyoruz. Değerli Tanzanyalı dostlarım, malumunuz olduğu üzere Türkiye 15 Temmuz'da menfur bir darbe girişimine maruz kalmıştır. Bu darbe girişiminin arkasında FETÖ terör örgütü vardır. Maalesef bu örgüt insani yardım, eğitim, ticaret gibi kavramların arkasına saklanarak dünyanın farklı bölgelerinde etkinlik kazanmıştır. Şunu açık bir şekilde ifade etmek isterim. FETÖ yalnızca Türkiye için değil, faaliyet gösterdiği tüm ülkeler için bir tehdittir. Bu sinsi terör örgütünün Tanzanya'da da uzantıları olduğunu biliyoruz. Tanzanya'daki yapılanmalarına ilişkin gereken önlemleri dostum Cumhurbaşkanı Magufuli ile birlikte ele aldık. Benim sizden bir ricam olacak. Adının içinde Türkiye geçen ve bizimle hiçbir bağları olmayan, Büyükelçiliğimiz tarafından tanınmayan herhangi hiçbir kuruluşa, özellikle de iş adamları derneklerine itibar etmeyin. Çünkü bizim yasalarımız bunları tanımıyor. Bunu bilmenizi isterim.
Ve dünyanın şu anda en büyük belası terördür. Dolayısıyla bu teröre karşı hep birlikte önlem almalıyız. Ve bunların yumuşak terör, sert terör, sakın ha bu oyuna gelmeyiniz. Çünkü 248 vatandaşımızı bunlar F-16 uçaklarıyla vurdular. Helikopterlerle vurdular. Tanklarla vurdular. Toplarla vurdular. Modern silahlarla vurdular. 2193 vatandaşımızı yaralayarak gazi yaptılar. Genci yaşlısı, kadını erkeği bunu yaptılar. Dolayısıyla bu şekildeki bir terör örgütüne yönelik inanıyorum ki Tanzanya bundan sonraki süreçte çok daha farklı tedbirler alacaktır. Bu düşüncelerle sözlerime son verirken bir kez daha bu iş forumunun düzenlenmesinde emeği geçenleri tebrik ediyorum. Değerli dostum Magufuli'ye huzurlarınızda çok çok teşekkür ediyorum. Şahsıma, heyetime gösterdiğiniz bu misafirperverlik için şükranlarımı sunuyorum. Sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyor. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum.